Teknomain'den selamlar, ben Mertcan. Evet, şu anda yanımda iki değerli isim var. Koray Birand ve Mesut Çevik. Öncelikle nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İçeride çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdiniz aslında. Ben direkt abi senin oyundan, yani oyundan değil daha doğrusu yarışmadan e, birazcık e, bilgi alayım.
Yarışma diyelim, evet.
PixelverZ artık çıkacak e, diye düşünüyorum.
Evet. Çarşamba günü, yani bugün kaçı oluyor?
Bugün yirmi üçü.
yirmi üç. İşte beş beş altı güne çıkacak. Ee, nedir? Her sene ben bir yarışma düzenliyorum. Aslında topluluğa bir geri verme. Nedir bu? İşte sponsor markalar izleyicilerimize, Mesut'un da izleyicilerine bir şekilde geri dönüş yapsınlar. Onlara teşekkür ediyoruz aslında. Ee, kısa bir oyun. on ila on beş dakika sürüyor. Artık senin becerine kalmış. Ne yapıyorsun? İşte Mesut var oyunda, İlker Canikligil var, Orkun Işıtmak var ve ben varım. Birimizden birini seçiyorsun ve bizim egolarımızı şişirerek egolarımızı patlattığımız biraz linç kültürüne dayalı bir oyun. İçinde F P S var, ee, biraz bulmaca çözme var, platformer oyun stili var. Farklı farklı oyun stillerinin bir araya geldiği, eğlenceli vakit geçirip bir ay sonunda da oyunun yayından kalkacağı, bir ayın sonunda da güzel ödüllerin olduğu bir oyun.
Evet, zaten çok yakından da takip ediyorduk. Daha önceki oyunu da e, oynamıştık. Zaten Twitch yayınlarında da sürekli olarak bahsediyorsun aslında ortamdan. O zaman birazcık daha teknik severler için birazcık daha tekniğine e, değinebilir misin diyeyim? Hangi motorları geliştirdin, hangi teknolojileri kullandın?
Unreal beş iki bir ile, e, yaptım. Aslında Unreal beş ile başladım.
Her oyunun senin biraz daha oyun motoru öğrenme serüvenin oluyor.
Unreal...
Dönüşüyor birdenbire.
Evet, yani oyun, e, aslında öyle. İçeride de onu konuşuyorduk ya. O, burada öğrendiklerimi aslında ben sonra mesleğime bir şekilde entegre ediyorum. Ee, zor süreçler oluyor, zor dönemler oluyor. Uykusuz, bayağı uykusuz kaldığım dönemler oluyor ama inanılmaz eğlenceli. Yani kendi fotoğrafçılık ve video işimden daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Unreal beş iki bir kullanıyorum. Motion Capture'lar için Xsens'in bir tane kıyafetini kullanıyorum. Ee, onun yanında Blender kullandım bolca. Bolca Autodesk'in Motion Builder'ını kullandım. Adobe'nin Substance Painter'ı. Ee, aslında bayağı bir program, <laughs> Photoshop falan tabii ki de var. DaVinci kullandım rengini yapmak için, L U T'ları oluşturmak için. Bayağı farklı farklı programları kullanıp deneyimlediğim bir serüven olmuş oluyor.
Kaç disiplin oluyor? Renk var, üç D var, tasarım var, ses var.
Renk var, üç D var, animasyon var, ses var tabii, audition.
Tek başına zor ya. Bir de savaş var sana yardım eden, değil mi?
Ya hatta şu da var, A I kullanarak, e, oyundaki işte Şeylere, işte bütün N P C'ler öldürüldü, o yapıldı, game over falan, onları A I kullanarak İdris Alba'nın sesini kullandım mesela.
İşte yani çok bambaşka bir süreç ya.
Çok farklı şey var yani, bir kişiyle yapılacak iş değil.
Evet.
Savaş sağ olsun bana destek oldu ama tabii ağırlıklı kısmı, bütün blueprintler, level design'ların çoğu falan bendeydi. Yorucu oluyor ama çok öğretici oluyor. İşte dört senelik üniversiteyi bir ayda e, bitirmiş oluyorsun. O, Mesutların ELYT'e entegre ettik. O da ayrı bir süreçte.
Tam da o noktaya değinecekler <laughs> ELYT için.
Bizim için de güzel bir süreç oldu. Şimdi biz ELYT'i geliştirdiğimizde bir A P I desteği olması en büyük şeyimizdi, hayalimizdi. Hatta birkaç yatırımcımız var. Sırf A P I için biz geldik, ne zaman <laughs> çıkacak diye soruyorlar. Çıktı. Kullanılması gerekiyor ki çok aktif bir şekilde, bir de yoğun. Şimdi biz test yapıyoruz, kullanıyoruz vesaire. Göremiyorsun çünkü sen hep aynı yerden deniyorsun. Ama farklı yerlerden deneyen biri var. Koray'la bir daha oturduk, baştan <laughs> dokümantasyon hazırlamak zorunda kaldık. Yani bizim için de öğretici bir süreç oldu. Bambaşka bir şey. Birilerinin gerçekten çok aktif bir şekilde kullanıp kafamıza vurması. Bunun dokümantasyonu berbat, <laughs> kullanamıyorum, şurayı anlamadım vesaire tarzında yönlendirdi. ELYT'e entegre ettik. Oyunda kartlar kazanıyorlar. Digital collectible diyoruz. N F T'ye çevrilebilir. Pre-N F T kartlar bunlar. Dilerlerse N F T'ye çevirip saklayabilirler bu hatıraları istedikleri kadar.
Ama salaklık olur.
Evet, çünkü <laughs> hediyeye çevirebiliyorlar direkt.
Çünkü çünkü sonunda yani gidip bir tane Asus e, işte dört bin yetmiş, dört bin yetmiş Ti ile sistem alabiliyorsun.
Sistem alabilecek. Tişörtlere dönüştürebilecekler.
Evet.
Tabii bu dönüşüm şöyle oluyor ne yazık ki. Koray Birand'ın tasarladığı kartı yakıp onu alıyor. İkisi arasında bir seçim yapacak. Tişört mü değerli acaba, kart tasarımı mı?
Ben olsam direkt yakarım yani.
<laughs> Öyle bir seçim var.
<laughs> Koray Birand'ın kartı.
Belki bu videoyu iki sene sonra izleyince keşke yakmasaydım <laughs> diyenler olabilir abi.
Yok ya, yok ya. Ben
Öyle mi diyorsun?
Orada bizim hinliğimize kalır. Bizim Ahmet öyle şeylerde çok hevesli. Diyor ki kartlar azaldıktan sonra diyor <laughs> süper bir hediye koyup o düşük kartları isteyeceğim diyor. Falan böyle. Onun da heyecanlı.
Anladım. Peki abi ELYT'i hiç bilmeyenler için, yani mutlaka biliyorlardı ama birazcık da onun sadece üzerine bahsedebilir misin?
Şimdi N F T'ler hep bir şey üstüne kuruluydu. Böyle bir vaat vardı. Değer kazanacaklar. Biz buna hep karşıydık baştan beri. Avaxtars'ı geliştirirken de zamanında bir ekiple çalışırken de ELYT içinde buna karşıydık. Biz diyorduk ki N F T'lerin bir iş modelinin içinde olması lazım. Yani bir oyunun parçası olacak ya da bir iş modelinin parçası olacak. ELYT de çok sağlam bir iş modeli ve bu iş modeli senin her türlü akışına uyum sağlayabiliyor. Mesela bu videoyu izleyenlere barkod gösterip o barkodu okuttukları anda bu röportajın anısını kazanmalarını sağlayabilirsin. Ve ücretsiz olarak.
aç ama onu biraz yani.
Evet, bu kartları kazanıyorlar. Bu kartı isterse saklayabiliyor, isterse de dijital kartları hediye markete girip çeşitli markalardan gelen yüzlerce hediye arasında seçip birisine dönüştürebiliyor. Yani biz şunu amaçladık aslında, yayıncılar için ilk başta düşünülerek geliştirdi. Bizi izleyen, bize destek veren bir sürü insan var. Sürekli gelip sürekli takip edenler var. Biz dedik ki ya bu müşteri sadakat programları, Miles and Smiles var, benzeri bonus programları var. Bunu nasıl herkese yayabiliriz? Nasıl herkes ona sürekli gelen sadık müşterisine, izleyicisine, sevenine süreklilik olduğu için bir şey kazandırabilir? Her yayını izlediğinde bir şey kazanıyorsun. Her video izlediğinde bir şey kazanıyorsun.
Ve bedava.
Bedava. Yani sana hiçbir bedel istemiyoruz bundan. Sadece sen sürekli yapıyordun bunu.
Bir teşekkür etmek istiyorum sana. Bir hediye marketten sponsorun hediyesini al diyorum. Tamamen iç içe girmiş bir...
Dijital bir sadakat programı aslında.
Evet ve herkesin kullanabildiği. Yani sokaktaki simit satan bir insan bile bunu kullanabilir. Nasıl? Sattığı simitte şu barkodu okut, kartımı al diyecek. İş bitecek aslında. Böyle bir sistem geliştirdik.
Ve aslında hani burada şey firma sayısı artınca daha da kıymetli oluyor. Çünkü mesela beni izliyor, benden bir kart kazanıyor. Mesut'u izliyor, Mer- Mesut'tan kazanıyor.
Evet.
Can Sungur'u izliyor, Can'dan kazanıyor. Bu üç kartı birleştiriyor, gidiyor belki işte Xbox kazanıyor.
Kesinlikle öyle. Süreç böyle işliyor. Şu ana kadar üç tane Xbox verdik.
Evet.
<laughs> Kazandılar. Doğal olarak çok izlemesi gerekirdi.
Yoksa abi sen mi kazandın da örnek?
Yok, ben kazanmadım. Yok.
Anladım. O zaman peki birazcık daha böyle güncel teknolojilerden iPhone on beş malum tanıtıldı. Zaten ikiniz de Amerika'daydınız. Videolarınızı izledik. Ee, burada da kısa bir düşüncelerinizi yine bir alalım. Ee, malum abi sen de özellikle oyun konsolu tarafını böyle paylaşmıştın.
Hı hı.
Ee, sanki bir işte oyun konsolu gibi harici bir ekrana bağlanıp da.
Tabii tabii.
Peki iPhone on beşte neler bekliyor? Çünkü bazı kullanıcılar ya bir şey değişmemiş işte on dört yine her zamanki gibi aslında sadece işte numara değişmiş gibi.
Ben başlayayım, sen şeye devam edersin. Çünkü daha sabah bizim bir erkek grubu var. Orada aynı muhabbet döndü. Yani şimdi bir genel kullanıcı var. Genel kullanıcı ne kullanıyor? WhatsApp kullanıyor, Instagram kullanıyor, TikTok kullanıyor, YouTube.
Facebook'ta akrabalara bakıyor.
Ha, <laughs> şimdi bu adam için zaten hiçbir şey değişemez. Yani iPhone on ile on beş arası da değişemez. Ve bu kitle yüzde seksen. Bir yüzde yirmi kitle var, fotoğraf çekiyor, onu yapıyor falan. Hani bir, ben mesela yüzde birde bile değilim. Beni etkileyen ne oldu? İşte Asus, e, log çekebilmesi, Asus, e, bir renk profil düzeni. Onu yani ben inceler miyim, incelemez miyim bilmiyorum. Çünkü çok spesifik bir konu. Ama mesela sizi bence ilgilendiren bir konu. Bu kameraları alıp normal prodüksiyonun içine sokup kamera işlemesi yapabildiğim muazzam bir özellik. Ya da ne yapabiliyorsun? İşte bununla siz şimdi iPhone'la çekiyorsunuz. Bir tane harici hard disk bağlıyorsun ve çektiğini ProRes olarak harici diske. Yani profesyonel anlamda bu benim için bir neden. Geçmek için bir neden. Ama genel kitle için evet hiçbir şey değişmedi. Ama genel kitle için zaten ne değişecek diye ben anlayamıyorum. Erkek grubunda da onu sordum. Abi sen olsan ne özellik koyardın da değişirdi? Cevap yok. Tip C, sen çok güzel söyledin. Evet, Samsung'da vardı, Oppo'da vardı, onda, ama Apple kullanıcısı için yeni bir şey. Yani bazı şeyler evet genele hitap et, etmiyor olabilir ama genel kullanıcı da yani TikTok için, YouTube için zaten app düzeyinde yani <laughs> telefon değiştirilmez yani.
Telefon değiştirilmez.
Bir de malum fiyatlarla da hiç şey <laughs>
Kesinlikle.
E, evet.
olmaz diye.
Ya şimdi oradaki en büyük gelişim on yedi Pro işlemciyle beraber oldu aslında. A on yedi Pro ile beraber. Kimileri tam olarak algılayamıyor. Ne olacak konsol oyunlarını mobilde oynasam diyor ama şimdi kocaman bir markanın, Apple'ın çıkıp artık konsol oyunlarını mobilde birebir oynayacaksın demesi her şeyin ötesinde bir şey. İşlemcinin yapabildiklerinin hızının her şeyin ötesinde bir şey. Adam Bundan sonraki vizyonunu ortaya koyuyor ve diyor ki konsolla aynı anda cep telefonunda oyun çıkacak diyor. Aslında orada o iş bitti. Kaç F P S veriyor, çözünürlüğü ne? Tamam, bunlar gelişecekler zaten. Burada bir adım atıldı. Bu bir başlangıç. Yani bu başlangıç yapıldı bir kere. Bundan sonrasında gelişerek devam ettiğini göreceğiz. İnsanlar çok fazla şeye takılıyorlar artık. Çok fazla eleştirip çok fazla sayı yok. Hayır, o değil. Telefonu eline aldığında sana keyif veriyor mu? Veriyor.
İşini görüyor mu?
Bitmiştir. İşini görüyor mu? Görüyor. Bitti. Yani içinde ne oldu seni çok fazla ilgilendirmiyor günün sonunda. Bu yüzden oyunlar da mesela şimdi vaat edildiler. Gelmeye başladıklarında göreceğiz. Gelecek sene tam olarak net konuşabileceğiz. Apple vaat ettiğini yapabildim yani. Konsol oyunları gelmeye devam ediyor mu? Etmiyor mu? O zaman daha rahat konuşacağız bu konuda.
Evet, şu an erken bunları konuşmak için.
Evet, ama heyecan verici kısım oydu. Yani Apple çıktı dedi ki Ubisoft, yani Apple'ın sunumunda Ubisoft, işte Capcom gibi markalar, Division mesela Ubisoft Division'ı anlatıyor.
Division. Ha.
Ondan sonra şey Mirage'ın geleceğini söylüyor birebir.
Assassin's Creed.
Bunlar var ve adam bunlara ayrı ve büyük bir yer ayırmış. Bence çok önemli bir şey.
Peki bununla birlikte aslında Vision Pro'yu da daha önceden tanıtmıştı. Peki Vision Pro tarafında belki bunları birleştirir mi? Hani konsolla birlikte de.
Vision Pro çok daha kabiliyetli zaten. Niye olmasın yani, oyun markalarının orada olması önemli.
Ya bunları konuşmak için erken.
Evet.
Yani şimdi bu şey gibi, bilmiyorum yaşı yetenler var mı ama ilk iPod çıktığında o zaman biz böyle boktan boktan M P üç çalarlar kullanıyorduk. Sonra iPod diye bir alet geldi ve o iPod sonra bir telefona dönüştü. Ya bunu zaman söyleyecek. Şimdi böyle bir şey var. iPhone on beş alan salaktır gibi bir şey. Bu sırada sadece iPhone, yani on dörtten on beşe geçmeyecek ki insanlar. ondan geçecek, on birden geçecek, on ikiden geçecek. Yani niye böyle bir kötüleme, salaktır, işte kroluktur, iPhone bilmiyorum ya. Eğer alan mutluysa ne güzel ya, gerisi hikaye yani.
Ya işte alabilseler belki de demeyecekler.
Evet, evet.
Biraz da öyle bir şey var.
<laughs> Olabilir abi.
Ya, ya bir de öyle bir şey var Türkiye'de ne yazık.
Peki biraz da M işlemcilere değinelim. M ikiyi malum çıkarttı. Bu da aslında içeride bahsettim ama belki M üçle birlikte bazı eklentilerin desteği gelebilir diye.
Ray Tracing özellikle.
Evet, özellikle onlarda peki hani senin de zaten moda tarafını sürekli bir e, implement ediyorsun. İşte üç D'leri vesaireleri. Bu da M iki tarafında nasıl bir e, sana artısı olacaktır?
Ee, ya şeyi bilmiyorum şimdi, görmek lazım ama Unreal'da şu an M ikilere de aslında bir modla Nanite desteği var. Bu da şunu gösteriyor, M üçte kesinlikle Nanite desteği gelecek. Bu, bu, bu şu demek oluyor. Ee, sadece Nanite üzerinden konuşmamak lazım. M üçte bir takım şeyler değişecek. Zaten bu iPhone on beş ile beraber gördüklerimiz de onu gösteriyor. Ama bunun üzerine şu an spekülasyon yapıp hani falcılık yapmaya <laughs> gerek yok. Çıkar, kullanırız. Bu sırada ben şeyci değilim, ben Mac'çi değilim, ben P C'ci de değilim.
Hangisi işime yarıyorsa o an, hangisi işimi kolaylaştırıyorsa ben oncuyum arkadaşım. Ben bugün yüzde seksen vaktimi P C ile geçiriyorum ama fotoğraf ve video işlerimi Mac'le hallediyorum. yüzde seksen niye P C kullanıyorum? Çünkü üç D iş tarafında ve oyun motoru tarafında işimi hızlandırıyor ve işimi daha hızlı yapmamı sağlıyor. Ben hangisi hayatımı kolaylaştırıyorsa oncuyum kardeşim. Döneyim yani. <laughs>
Kesinlikle öyle.
A- anladım abi. Peki yeni bir Apple Watch tanıttı zaten artık Apple hani her sene yeni bir Apple Watch, yeni bir AirPods tanıtıp duruyor. Hani burada sizin sizin
E tanıtacak abi.
Tanıtacak tabii.
fikirleriniz var.
Gelişecek abi.
<laughs>
Gelişim böyle bir şey. Yavaş yavaş üstüne koya koya. Bu nesli almazsın, sonra üç nesil sonrasını alırsın.
Ya ben bunları denemeden şu an spekülasyon yapmamak taraftarıyım.
Anladım abi. O zaman ben çok teşekkür ederim. Eğer eklemek istedikleriniz varsa alabilirim onları da.
Ben teşekkür ederim. Yok, çok sağ ol. Çok keyifliydi.
O zaman çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı, bu videoyu like etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Zaten büyük ihtimalle takip ediyorsunuz sizden gelmişti diyerek. Hoşça kalın.